Şimdi Vladimir'imizi aldık. Solodayız. Karşımızda Volibear var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi bekliyoruz. Uzun zamandır Vladimir oynamıyorum bu arada. Bu açıdan iyi benim için. Onun haricinde Volibear'e karşı oynamak biraz değişik olacak diye düşünüyorum. Çok rahat da oynayamayacağım. Ama böyle hani fitlemeye falan başlarsa direkt yok ederiz diye düşünüyorum. Bakın buraya girdim mesela, riskli. Şöyle bir düz vuruş, bir düz vuruş daha, bir düz vuruş, bir Q, sürekli dürteceğim. Yapabileceğim en mantıklı şey bu. Yakın savaşta zaten beni yok edebilecek bir kahraman. Bu açıdan önlemimizi almalıyız. Gördüğünüz gibi biraz olsun şey yaptık. Şimdi Lilia'ya geliyor ama gelmesi saçma bu arada. Abi geri çık. Gelmenin hiçbir mantığı yok şu anda. Bana hatta şu anda bana göre Vladimir'e gank atmak da çok doğru değil. Teemo falan olsa karşımda olabilir de. Karşımdaki kahramanlar belli kahramanlar. Bir dakika. Tutmasın beni. Bay bay. Şöyle bir Q. Şunu da alalım. Şimdi iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Açıkçası bilmiyorum çünkü şöyle bir Q daha. Abi W'min gelmesi lazım. Yoksa beni kesebilir. Şöyle. İyice bir hasar verelim. Şimdi bir Q daha atacağım. Canı bayağı azalacak. Güzel, güzel, güzel. W de gelirse bu arada kule altı çok rahat oynarım ona. Hızlıca beş olmak istiyorum. Şimdi ultim var. Her şeyim tam takır. Bu aşamada ne yapacağım? Tabii ki de Volibear'ı kesmeye oynayacağız. Öldün mü? Öldü. Abi Morgana geldi. Morgana'yı beklemiyordum. En azından şu anda beklemiyordum. Minyonları doğru kullanırsam bir ihtimal ölmeyiz. Çat. Ölmeyeyim. Q'mun gelmesi lazım. Ya Q'ya nasıl basamadım? Şaka gibi. Şimdi hızlıca koridora gitmek istiyorum. Morgana'ya kill verdik ama çok sıkıntı mı yani tartışılır açıkça bence. Ne yapacağız şu anda? İlk item Vadi Yaran'ın bence alalım. Sonrasında kozmik hızlandırıcıyı alsam, uyanmış ruh yeni filan alsak mis gibi yolumuza devam ederiz. Şimdi şuradaki yaratığı çıkartacaktır veya çıkartmaya çalışacaktır. Tutuşturunu bıraktı. Şöyle biraz olsun canımızı toparlayalım. Hızlıca eriyeceğim. Yine aynı stilde. Önce dürteceğiz, sonra keseceğiz. Ultim gelirse bu arada iyi olur.
Tamam, onu çıkardı ama olsun. Belki de avantajımızadır. Şimdi onu kesmeyi oynayabilirim bence. Abi skill'lerin gelmesi lazım. Şöyle bir Q atsam. Şu anda riskli ya. Çok riskli bir durumdayım. O şimdi eriğini yemeye gitti. Ne yapacağım ben? Şuradan bir Q'yu yiyelim. Canımı biraz toparlamam lazım. Burayı hızlı ittirmeyeceğim ki belki bir ihtimal şey yaparız. E'sini attı. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle bir Q daha attım. Biraz bekleyelim ya. Şu anda yapacağım bence en şey, doğru şey beklemek olacak. Canımı da toparladım zaten. Şöyle bir bakayım. Volibear'a biraz olsun fark attık. Tahmin ettiğim gibi maç. Zaten Vladimir kastıktan sonra hiç affetmeyecek bir kahraman. Ben de buna doğru ilerliyorum. Base atmamış mı? Base'den geldi. Şunu bir alıp bence base'imi atabilirim. Şimdi dokuz yüz, beş yüz dedik. bin dört yüz gold lazım. Keşke bu itemi de alsaydım ama şartlar buna el vermedi. Takımımızda Lilia'nın durumu iyi. Onun haricinde bakıyorum şöyle. Umarım Jinx'e falan fazla kastırmazlar. Kastırsalar bile ben her türlü iş yaparım ama zamanımı çok yorar beni açıkçası. Gelsene sen bir ya. Gel kes, keseyim illa seni. Keseceğim bu arada. W'm gelsin. Ona çok daha rahat oynayabilirim. Hop. Abi. Öl artık. Süper be. Gördüğünüz gibi var ya, sınırda oynadık hep. Ama Vladimir'in de sevdiğim yönlerinden birisi bu açıkçası. Şu yaratığı çıkartıp biraz kuleden gold almak istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Burayı hızlıca ittireyim. Hadi abi. Çok yavaş ittiriyorum. Tamam, canımı toparladım. Biraz olsun kuleye vurmam lazım artık. Bu arada görüş yok. Ama Morgana öyle olduğundan dolayı çok problem değil görüşün olmaması. Şimdi Lillia oraya döndü. Ben de döneceğim bu arada. Eriği yer yemez oraya gideceğim. Ya bir gold da almak isterdim tabii ki de ama şu anda e, şöyle hafif geri çıktım. Şu eriği bir yiyelim. W'min gitmesi kötü oldu ama beni kesecekti yoksa. Şimdi bin dört yüz gold'u sağladık. Vadi yarını alacağım. Sırf kuleye vurmasın diye burada şey yapacağım biraz. Takılacağım. Böyle canımı da Q atarak toparlayayım. Ulti geliyor bu arada. Bir de tur daha kesebilir miyiz acaba? Abi W'ye bastım ama ben. Şöyle bir Q daha.
Şöyle biraz hasar. Abi niye geri çıktı ki? Çok böyle değişik oynuyor açıkça söylemem gerekirse. Ben canımı toparladım bayağı bir. Gel hadi. Gel hadi, gel hadi, gel hadi. Hop bir Q. Aynen kanka. Kaç. Sürekli kaç. Çok kaçıyor ya. Şöyle biraz hasar vereyim ona. Bir daha E ve Q yapacağım bu arada. Kulesine vurmaya devam edelim. Hatta base atmayacağım burada. Vadi Yaran'ı almak istiyorum çünkü. Şimdi burayı bir e, yaratığı çıkartıp kuleye vurup direkt çıkacağım sanırım. Baktığımda gold'umuz gayet güzel. Çok daha iyi bir duruma doğru evriliyoruz ama. Ultim yok. Ama biraz dürtersem bir ihtimal kesebilirim bu arada. Ama çok düşük bir ihtimal bu ultim olmadığından dolayı. Hafif geri çıktım. bir Q. Gördüğünüz gibi sürekli vur kaç yapıyorum. Niye? Karşımda bir savaşçı var abi. Şuradan biraz can. Sanırım base... Aa, şu anda ne yapabilirim? bir Q. Ultim geliyor. Biraz da ultim geldiği için rahatım açıkçası. Şöyle geri çıktım. Bir Q daha atsam ölmez misin ya? Güzel. Bizimkiler toparladı orayı en azından. Öldük ama değdi buna bence. Şimdi devam ediyoruz. Skorumuz iki iki bir. Onun haricinde bence genel durumumuz gayet güzel. Onun haricinde de güzel yani, ne diyebilirim ki başka. Böyle ama takım fightlarına artık katılmam lazım. Bunun için de biraz solodan çıkabiliriz. Birebir de artık affetmeyeceğiz büyük ihtimalle. O mis gibi de yolumuza devam ederiz. Şimdi yukarı doğru gideceğim. Ultim var. Roket kemerim var. Ee, hayalet de geliyor. Bence Volibear'ı kesmeme şansım yok birebir de artık. Gel kuleye oyna işte. Ne yapıyorsun be? Bu hataya düşmesi iyi oldu. Şöyle vurabildiğimce vuruyorum gördüğünüz gibi.
Ya kill bana kalsa daha iyiydi ama sıkıntı yok. Jinx ulti sallar falan diye şuradan biraz da canımı toparlayayım. Yaratığı çıkarıp base mi atsam? Şöyle yaratığı çıkarıp ben bir base'imi... Abi kaç gold lazım bana? altmış iki gold lazım. Şuradan hemen sağlamam lazım bunu. Bu arada ejderde çok eksiyiz. Abi altmış gold lazım işte, adam ittiriyor. Şimdi hızlıca oraya yetişmeye çalışacağım. Sağ olsun bana şu kozmik hızlandırıcıyı almadı. Aldırmadı. Ebedi küreyi alsak, sonsuzluk küresi yeni ismi. Tamam ya. Lillia bu arada rakibi yok ediyor şu anda. sekiz iki beş oynuyor. Bir tur üçte üç attı zaten. Genel olarak güzel yani bu jungle'ımız. Zaten Vladimir oynadığım maçlarda takımda böyle çok fitleyen biri olmadığı sürece, böyle rakibi hayvan gibi kastıran biri olmadığı sürece her türlü yok ed- ediyoruz. Neden? Karakter güçlü çünkü. Sadece bizimle alakalı bir durum değil. Abi sen nasıl kaçıyorsun hemen ya? Sen Volibear'sın ya. Vallahi şunu var ya. Bir dakika. Bay bay. Güzel güzel. Biraz hatalar yaptım ama sonuçta karşımızda bir savaşçı karakter var. Gayet güzel. Derken <laughs> Jinx'in ultisini kafamıza yedik. Şimdi devam ediyoruz. Dion bu arada çok saçma bir ulti attı Baron'a doğru. Neden? Çünkü bizimkilerin Baron'a girdiğini düşündü. Oraya yetişirsem bu arada şov yaparız ya. Şöyle bir Q'yu tetikleyeyim diyecektim. Tetikleyemedik. Hızlıca ilerliyoruz. Abi bir dakika. Gel bakayım sen de. Abi çok hatalı oynadım da bizimkilerin orayı her türlü toparlaması lazım. Morgana sadece arkadan vurdu. Ben çok araya girdim. Biraz daha sakin oynamam lazımdı. Şimdi devam ediyoruz. Bizimkiler Baron'u alıyor bu arada. Ben oraya yetişemeyeceğimden dolayı direkt alt koridora döndüm. Alt koridoru ilerletmek istiyorum. Hatta böyle altta takılıp biraz şansımızı da zorlamak istiyorum. Açıkça konuşmak gerekirse böyle bir ve iki falan atmam lazım artık. Ya o kıvama geldik ama doğru fırsatları doğru değerlendiremedik. Öyle söyleyeyim. Şurayı hızlıca ittirim. W'da döner zaten. Üst kuleyi yeni açıyor adamlar. Şöyle görüş alıyoruz. Oo. Toplu durun abi siz. Bir dakika. Güzel. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Sadece ultiye bastım.
Ah be. Bir kill bile alamadık mı harbiden? Neyse sıkıntı yok. Bari maçı kazanalım şuradan. İt hızlıca ittireyim. Gerçi midden oyunu bitirebiliriz. Oraya dönelim. Ve G G büyük ihtimal ile direkt kuleye vursak oyun biter. Şöyle bir W ile ilerleyeyim. Güzel. Gayet güzel. İstatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda oyun bize A vermiş. M V P'de Lily almış. Güzel. Güzel ve zevkli bir maçtı. Hasarımız da gayet yerinde. Herkese iyi seyirler.